Şimdi hikayede bir dargın bir barışık iki müzik insanı var. 13 yıl boyunca Yusuf Hayaloğlu ile Ahmet Kaya bir dostluk ve iş arkadaşlığı sürdürüyor. Sen ne zamandır aynı ekiple çalışıyorsun? Biliyorum yani yalnızlık üretirken yalnızlığı tercih ettiğini biliyorum ama sıkı bir ansambılın var galiba, her zaman birlikte çalıştın.
Evet. Yaklaşık 10 seneye geçti. Orkestram var mesela.
Çok iyi.
Onun haricinde kendi işte menajer, asistan ve diğer işte muhasebe işlemi yapan arkadaşlarım da, kardeşlerim de onlar da 15-20 seneden beri neredeyse birlikteyiz. Yani uzun süredir bir aile gibi bir iş ortamım var diyebilirim.
Ama arabayı kendim kullanırım diyorsun.
Arabayı kendim kullanıyorum. Öyle arabayı bırakacağım bir iki tanıdığım dünyada şoför arkadaşım var zaten.
İki,
Yani gözüm kapalı.
o şey mi? Yani kendin kullanırken daha mı güvende hissediyorsun?
Araba kullanmak beni dinlendiriyor kafamı açıkçası.
Ha, dinlendiriyorum.
Ben konser günü bile sabah yola çıkıp konser sahnenin arkasına gidip arabadan inip sahneye çıkabiliyorum. Beni yormuyor mesela. Tam aksine dinlendiriyor yani.
Mükemmel. Hoş.
Böyle bir terapi buldum nedense. Pandemide başladı bu 2019'da. Hiç uçağa yurt dışına çıkmadıkça tercih etmiyorum.
Uçağa da binmiyorsun. Karayoluyla mı gidiyorsun?
Evet, karayolunda.
Evet, hiç bana göre değil. Peki biraz da bu aşk meselesinden konuşmamız lazım. Oranın bir kotası var, o doldurulacak. Malum hikayemizde evliliğe giden iki tane aşk var. Yusuf Hayaloğlu ve Mine Hanım'la evleniyor. Ahmet Kaya da Hayaloğlu'nun kız kardeşi Gülten Hanım'la evleniyor. Sen aşk hayatınla ön planda olmayı tercih etmiyorsun. Aşk senin gibi toplumsal sorunlara değinen bir sanatçı için biraz romantik mi kaçıyor?
Yo, aslında tam tersi. Sadece böyle biraz magazinel olduğu için öyle aşk konuları bana çok göz önünde yaşamayı çok açıkçası sevmiyorum.
Ha, hafif mi buluyorsun? Ha. Hı.
Yani sonra onu da bir de sorun yok. Yani bir kere aşkla ilgili bir haber çıktı ama sürekli devamı geliyor birçok insan zaten mesela. Öyle olmasını açıkçası istemem yani ben.
Tamam. Aslında aşk ağırbaşlı da bir şeydir bazen.
Yani tabii ki normalde öyle.
O kimin o konudan bahsettiğine bakar bence. Nasıl bir dil, nasıl bir üslup, yaklaşım değil mi?
Aynen.
Biraz öyle bir şey. Evlilik hakkında ne düşünüyorsun?
Yani evlilik de aşkın herhalde perçinlenmiş hali gibi görüyor. Karar verilmiş ve artık bundan sonraki hayat birleştirilmiş demek.
İlan edilmiş yani.
Aynen.
Peki baba olmak?
Herhalde çok kutsal bir duygu olduğunu hissediyorum yani.
İstiyor musun baba olmak?
Ya şimdilik öyle bir çok süper bir hayalim yok ama belki ileride. <laughs>
Aslında yani bıraktığın şarkılar, besteler, sözler az bu şey değil, dünyaya bir şeyler bırakıyorsun yani.
Yani zaten tek teselli mesela dünyaya bir iz bırakmak anlamında yaptığım sanat olmuş oluyor.
E tabii, e tabii.
O yüzden gerçekten benim için çok değerli yaptığım işler. İnşallah unutulmaz uzun zamanlarda dinlenir yani zevk verir insanlara.
Hmm.
Peki sen mükemmeliyetçi misin Bilgin? Bir şeyleri istediğin gibi bir şey istediğin gibi gitmezse nasıl tepki veriyorsun? Mesela başarısızlıkla sonuçlanan bir şeyde başarısızlığı kabullenme sorunun var mı?
Ya biraz hayal kırıklığı yaşıyorum tabii ki. Üzüldüm, sinirlendim de olabiliyor bazen istediğim gibi bir şeyin olmaması.
Hı hı.
Çok insani duygular çerçevesinde tepkimi gösterdiğim çok oluyordur yani böyle. Yani dediğim gibi hepsini yaşıyorum ya. Sinir de olabiliyor bazen, üzülme de olabiliyor yaşadığım bir olay karşısında.
Şey yapabiliyor musun?
Ruh durumu oluyor.
Yani başarısızlığı alıp göğsünde yumuşatıp yere indirip topa basıp biraz düşünüp tekrar bunu nasıl toparlarıma falan girebilecek kadar soğukkanlı oluyor musun?
Tabii tabii.
Oluyorsun.
Tabii tabii. Kesinlikle.
Sizin işinizde olmayıp da ne yapacaksın?
Yani birazcık öyle tabii ki.
Kritik işler bunlar.
Evet.
Evet. Nefreti kurduğun, ilk kez sahneye çıktığın 90'lı yıllara gitmek, Kadıköy'ü, Beyoğlu'nu konuşmak istiyorum. Aslında sen biraz önce biraz bahsettin Akmar pasajı, Atlas pasajı tabii ki. İşte Kadıköy acil ondan sonra. Bunların hayatında nasıl bir yeri var? Üzülüyor musun? Özler misin 90'ları, 2000'leri?
Yani 90'ları daha çok özlüyorum diyebilirim açıkçası. Hatta 80'ler bile yani çocuk olduğum halde o zamanlar dolu dolu yaşadım çünkü 80'leri, İstanbul'u.
Ben de bütün o baskılara zor bir dönem olmasına rağmen 80'leri özlüyorum.
Yani bir
Yani yönetimleri, Türkiye'nin yönetiliş tarzını olup bitenleri değil ama başka bir şeyi tabii çok özlüyorum.
ben de kesinlikle daha iyi. Toplumsal olarak daha iç içeydik. Birçok şeyleri daha çok paylaşabiliyorduk mesela.
Tabii.
Hani Kandil günleri olsun, Cumhuriyet bayramları olsun, 30 Ağustoslar ortak olduğumuz bir sürü şey birlik bir aradaydı toplumda yani.
Birlikte yaşama kültürünün daha güçlü olduğu zamanlardı.
Onun haricinde Akmar Pasajı'nı ilk keşfettiğim zaman 86 mı 87 senesiydi galiba. Ortaokuldaydım o zaman Cumhuriyet Lisesi'nde. Oraya gitmiştim arkadaşımla, Gökhan ve Erkan iki arkadaşım. İnanamamıştım. Orijinal rap albümleri, metal albümler, insanların görünüşleri. Yani bizim yerimiz burasıymış dedik yani o zamanlar.
Ümitler falan herkes.
Aynen. Aynen abi. Ya Viski grubu da vardı mesela o zamanlar.
Evet.
Onlar da rahmetli şeyden. Ya çok güzel zamanlardı ve berraktı. O kadar bir de herkes neredeyse birbirini tanıyordu bütün İstanbul eşrafı gibi. Belli bir eğer bir yere gidiyorsanız selamlaştığınız, karşılaştığınız insan.
Tabii.
Evet.
Piyasaydı orası canım.
Evet. Yani bu anlamda o temizliği önlüyorum. Şu anda çok kaos içerisinde mesela yani.
Evet.
Birçok yerde eskisi gibi değil mesela. Akmar Pasajı eskisi gibi müzik değil, daha çok kitap sahaflar oldu mesela.
Yok değil. İmeçe halıcı oldu neredeyse.
Ya o fiziksel satış olayı bittikten sonra zaten müzikte CD, plak, kaset bu olay tamamen yok oldu gibi bir şey oldu aslında.
Temas da gitti değil mi?
Aynen, temasla gitti.
Evet. Çok başarılı, iyi kalpli, iyi bir insansın.
Tamam, teşekkür ederim.
Hala çok gençsin ve çok başarılısın. 10 sene sonra kendini nerede görüyorsun?
20 sene sonra. Gelecek planı soruyorum. Var mı?
Yani inşallah sağlıklı olurum. En büyük temennim o hepimiz için.
İnşallah. İnşallah.
Onun haricinde herhalde sağlıklı olursam müziğime devam etmek isterim. Yani aynı şekilde sahnede olmak, müzik üretmek ve şarkı yapmak. Tabii ki bazı başarılarla da bunu taçlandırmak. Tabii ki öyle bir hayalim, temennim, hani kesinlikle beklentim yok eskisi gibi, gençliğimdeki dönemlerimdeki gibi ama tabii ki bunu yaşamak da ayrı bir gurur verici bir olay olurdu yani.
Onlar skora dayalı şeyleri mi kastediyorsun? Yani ödüller, mödeller.
Yok mesela önemli bir düet çalışması olabilir mesela yani ya da bir çok büyük bir festivale gitmek.
Aha ha.
Mesela Sziget Festivali'ne gitmiştim 2014.
Sen Müslüm Gürses'le düet yaptın.
Aynen. Candan Erçetin'le, Sezen Aksu'yla, Yıldız Tilbe'yle, Mercan Dede'yle yaptım.
Candan Erçetin'le yaptın, Sezen Aksu'yla yaptın, Yıldız Tilbe'yle yaptın, Mercan'la yaptın.
Evet.
Mercan'la çalışmak nasıldı? Aslında sizi çok benzetiyorum ruh olarak.
Mercan Dede inanılmaz, evet.
Mercan da müthiş derin soluklu bir adam. İnşallah onu da misafir edeceğim burada.
Türkiye'deki en değerli, en önemli müzisyenlerden bir tanesi kesinlikle.
Kanada'daki diyelim istersen. Pek Türkiye'ye gelmiyor artık aslında.
Yo aslında bir ayağı burada ama ben hani yurt dışına gittiğim zaman konserlere mesela 2000'lerde de 2010'larda da müzik marketlerde albümünü gördüğüm bir iki sanatçıdan biriydi mesela Mercan Dede ve hani listelere bakıyordum mesela bir de ne bileyim ya Snoop Dogg o bu 3.
Geliyor mu? Biriydi, doğru. Doğru.
4. sıra Türk bayrağı görüyorum ve Mercan Dede işte World Music'te bir şeyde en çok satanlar arasına girmiş.
Evet. Evet.
Onun haricinde 2002'de benim konserime gelmişti Diyarbakır'da o. Ben Anadolu turundaydım o zaman. Ya normalde konserime 20-30 kişi geliyordu seyirci olarak o zamanlar, hani daha şey yoktu. Arkada bir 50 kişilik bir grup vardı dedim. Bunlar kim acaba falan. Şarkı söyledim bitti. Asistanı geldi, Mercan dedi burası seninle tanışmak istiyor falan. Hatta gece beni konserine davet edip sahne almıştım onunla birlikte. O zamandan beni her zaman destekledi, her zaman yanımda oldu.
Ah ne güzel ya.
Çok değerli bir insan.
Arkın, evet, öyle özel birisidir.
Yani her zaman örnek alınabilecek, örnek alınacak bir insan her konuda.
Sen de öylesin dostum.
Öyle olmak isterim.
Çok değerli bir müzisyensin. İyi bir, duyarlı bir sanatçısın. Meselelerini gömmeyen, saklamayan içine, lisanı münasiple herkese örnek biçimde, örnek olacak biçimde ifade edebilen birisisin. Bunlar bir sanatçı için çok özel şeyler, sıra dışı olmanın şeyleri yani işaretleri.